El Fatiha.
Evden çıkmadan Umut'a beni bekle uyuma demiştin ya. Hiç uyumadı. Oturduk bütün gece seni bekledik Zahide. Hadi yatalım babacığım diyorum. Yok. Ben anlatayım babacığım masal diyorum. Yok illa annem anlatacak. Bütün gece gözünü bile kırpmadı. O kadar inandı ki geleceğine. Bir süre sonra ben de inandım. Dedim çocuk. Allah hiç değilse onu acır verir belki Zahide'mi. Sabah eve gittim. Sandalyede hırka. Ocakta yemeğin. Nasıl olacak Zahidem sensiz? Bana kalsa şuraya yanında kıvrılırım da. Umut var. İçim yanıyor Zahidem, içim yanıyor. Sana yemin olsun Zahidem. Sana yemin olsun. Seni benden kim aldıysa canını alacağım. Yemin olsun Zahidem.
Aa, ben kınalı kuzumu toprağa mı verecektim?
Annem. Ben seni odana çıkarayım mı?
Oy, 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 oy.
Anne, ne olur kurban olurum bak. Anne fenalaşacaksın diye korkuyorum. Fenalaşacağım.
Nasıl verdik toprağa güzelim kızımızı, nasıl verdik?
İyi günler, başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Biz bir şeyler hazırlamıştık da.
Zahmet etmişsiniz. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Başınız sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Ee, zahmet etmişsiniz, alayım ben.
Yok estağfurullah. Mutfak neredeyse biz bırakalım.
Ha, tabii. E, şöyle buyurun, şöyle geçin.
Başınız sağ olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun kızım. Dostlar sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Aman hoş geldiniz Şebnem, Şebnem Hanım.
Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Biz bir şeyler yapıp getirdik de.
Ne zahmet ettiniz. Mutfağında durumu malum.
Ay yok, aşk olsun, olur mu öyle şey? Biz ne güne duruyoruz, komşuluk ölmedi ya. Biz hallederiz hemen buraları. Tabii. Annem.
Ya siz de zahmet etmeyin. Nezahat halleder.
Ya olur mu kız, onca derdin arasında bununla mı uğraşacak? Hallederim ben. Bir şey yok.
Ben de yardım edeyim o zaman.
Olur.
Ayliz? Beni aramışsın. Duymadım. Çok sevindim.
Evet, görüşebilir miyiz? Çok acil, babamla ilgili. Sahildeki iskelede buluşalım.
Tamam. Görüşürüz. Geliyorum.
Görüşürüz.
Neden yemiyorsun? Aç değil misin?
Belki içindeki peyniri verirsen yiyebilir.
Aa, yedi.
Benim de küçükken beslediğim bir köpek vardı. Oradan biliyorum.
Benim de Erzincan'da köpeğim vardı. Adı da Benek'ti.
Ne kadar güzel bir isim.
Annem koymuştu.
Çok güzel bir isim koymuş.
Sonra bir gün Benek'i doktora götürdüler. Bir daha da gelmedi. Acaba annem de onun yanına mı gitti?
Onu bilmiyorum. Ama şunu çok iyi biliyorum. Anne senin her zaman buranda olacak.
Ama ben annemin yanımda olmasını istiyorum. Onu çok seviyorum. Geri gelsin istiyorum.
Ayliz hasta olacaksın.
Hadi bekleme. Hem yarın beraber bekleriz anneni. Heh?
Gelecek benim annem, tamam mı? Gelecek, beni alacak.
Canım kızım hadi gel. Hadi gel içeri girelim hadi. Umut. Kuzucuğum hadi üşüteceksin. Gel içeride oynayalım biraz.
Senin adın ne?
Ayliz.
Benimki de Umut. Bu köpeğin adı da Benek olsun mu?
Olsun tabii, çok güzel bir isim.
Görüşürüz.
Sağ ol.